Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalın kapak fotoğrafını yapmayı, yani şunu yapmayı göstereceğim. İlk önce Google'a giriyoruz. Buraya şey yazacağız. Canva. İlk çıkan şeye giriyoruz. Şöyle girsin. Buraya bir şey yazacağız. YouTube kapak fotoğrafı. Kanal resmi yani. O kendi zaten ayarlıyor. Her şeyini o kendi ayarlıyor. Mesela buradan seçtiğiniz olur. Hangisini seçtiyseniz. Onu da yapabilirsiniz buradan. Ama ben kendiminkinden göstereceğim. Şöyle silelim. Benim bir şeyim vardı. Fotoğraflar. Neredeydi o ya? Ben buradan göstereyim en iyisi. En iyisi buradan çıkartayım. Bu şey tam neresi olduğunu gösteriyor. Buradan şeffaflığını şöyle bir yapalım. Şunu tam şu daireyi, şu telefon, cep telefonu olan yeri yapın, orada daha iyi. Herkes orayı kullanıyor. Şimdi fotoğraflar. Nasıl bir şey yapalım? Yüklenenler kısmından. Bak buradan da yapabilirsiniz de ben oradan yaptım ya. Evet.
Buradan şöyle kendi şeyimizi bulalım. Onlar neredeydi ya? Hı. Yüklensin bu. Şöyle boyutunu ayarlayalım. Şöyle. Sosyal medya şeylerini koyarsanız şöyle köşelere. Ya bu Ya sadece Instagram'da koyabilirsiniz. Ne bileyim ben TikTok'ta. Şöyle Instagram'a koyarsınız. Yılbaşına özel yeni kanal şeyi diye. Buradan bunu da seçebilirsiniz. Benim burada en beğendiğim şu. Şu bir de Horta. Horta o şeye tam uyuyor. Bunu en son koyacağız gerçi ya. Bileşenlerden Fırça. Hangisini beğenirseniz. Ben şunu beğendim. Bakın böyle kar şeyini koyarsanız güzel oluyor. Şunun resmini, rengini şöyle bir kırmızı yapalım. Şunun rengini beyaz yapalım. Şöyle yılbaşına özel böyle şeyler de koyabilirsiniz. Da ben istemiyorum ya. Böyle küçük bir şey yaptınız mesela. Kar şeyini biraz şeffaflığını azalttık. Şöyle yetmiş dokuz iyi. Böyle güzel oldu. Bunu indir diyorsunuz arkadaşlar. İndir dedikten sonra buradan seçiyorsunuz. Koyuyorsunuz işte böyle. Stüdyoya gelip stüdyoya gidiyorsunuz. Bir girmeden girdi sonunda. Buradan değiştir deyip koyabiliyorsunuz.
Bu kadar ya. Başka bir şey eklemeye gerek yok yani. Siz nasıl yaparsanız artık. Ben kısa olarak böyle yaptım. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.